Dostlar, hepiniz 10. bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle bunu sormak istedim. Şimdi ben iyiyim. Niye diye sorarsanız az önce gittim. <laughs> Dolü artı 5 yaptım. <laughs> Artı 3'tü biliyorsunuz. 8. bölümde artı 3'te bırakmıştım onu da. Dolü de artı 5 yaptık böylelikle. Şimdi işten geldim sabah. Yorgundum, uyudum, kalktım. Drakilere falan girdik falan filan. Drakilerden herhangi bir drop alamadım. 7 BDW'sine girdim. Onu da kaybettik maalesef. Yine herkesin eline koluna sağlık fakat kaybettiğimiz BDW oldu. Toparlanamadık, o yüzden kaybettik yani. Şimdi saatlerimiz kaç bizim? Oyun saatiyle 8.08, yani normal saatte 9'u 10 geçiyor diyebiliriz. Akşam 10 F T'sine deneyeceğim girmeyi. Girebilirsem oradan bir yeşil kutuyla başlayacağım. İnşallah girebiliriz. Üzerimizde satılacak bir tane yeşil kutumuz var. Bir de basmış olduğumuz Impact var. Şimdilik başka bir şey yok. Bir tane 7 çitin basmıştık. Warrior Donluk, onu sattık. Biraz bir şeyler ilave ettik çarımıza. Hatta iki tane bus aldık. 5'e mi aşağı yukarı oraya verdik. Cart curt gezindik, harcadık falan filan parayı. Şimdi Bronze Premium'umuzun 4 günü kaldı. 4 gün sonra Allah'ın izniyle Cuma günü, yani şu an pazartesi olduğu için Cuma günü diyorum ben. İnşallah DC Premium'umuza kavuşacağız. Bu sefer ne yapacağız DC Premium'u alınca? Trina'yı satacağız. Şu Impact'i de satabilirsek, ikisini sattığımız zaman büyük ihtimalle ya bir tane sıfır, daha normal sıfır dediğim yani old olmayan normal Platinum Ring almaya çalışırım. Bugün pazarda gördüm 2 GB'ye kadar fiyatları var. Burayı açarsak 160-170 M'e büyük ihtimalle çözeriz diye düşünüyorum. Olmadı. Zaten ilk hedefimiz biliyorsunuz bu Gold Earring'i Priest Earring artı 1 ile değiştirmekti. Artı sıfırları 40-45 M bandındaydı. Artı 1'i de 100-120 M. Yani 130 M olsun en fazla. O civara çözebilirsek Trina'yı ve Impact'i sattığımız zaman artı 1 Priest Earring koyabilirim buraya. Fakat onu da yapmayıp old takılarla ben daha idare edeceğim dersem yaklaşık 1.5 GB olacağı için ya bir tane 8 çitin çekerim ya da uygun fiyata bulabilirsem, elimdeki paraya yeteri miktarda bulabilirsem bir tane artı 7 trial çekerim. Tabi trial fiyatlarına hiç bakmadım. O yüzden şu an böyle konuştum. Bakacağız bakalım, ele bir o gün gelsin. Hepsinin bir hal yolu bulunur. 2 tane TS var üzerimde. Bunlarla herhangi bir şey yapar mı bilmiyorum. Şimdilik dursunlar. Onları da şöyle kaldırayım hatta.
Kenarda onlar da dursun. Yani şimdi DC Premium'u alınca ilk hedefimiz zaten biliyorsunuz Bronze Premium varken üzerimizde yaklaşık 1000 tane 1200 tane falan harpi kesmiştik. Dropları karşılaştırmak için tekrar bir harpi farm yapacağım. 650-700 tane bir Raven harpi kesmiştim. Onları tekrar keseceğim 650-700 tane olacak şekilde. 4,5-5 saat yine mob sayısını vermek istersek 1000, 1200 adet olmak üzere DTC farmlamıştık. Tekrar onu da farmlayacağım. Yani şunları sırf drop karşılaştırması yapmak için yapacağım. Onun haricinde DTK slotuna bırakmayı düşünüyorum. Bir gün boyunca Jenny Hammer'la. Onun da kısa bir farmını yapmıştım çünkü pek ekstra bir büyük gelir beklemiyorum. Fakat sadece drop'u görmek istiyorum. Oradan ne atıyor, ne atmıyor. Yani bir Raptor drop'u var mı hala yok mu onu bilmiyorum. Eskiden çünkü orası Raptor'da atıyordu. Nadir de olsa. Ona da bakmak istediğim için onu da oraya bırakacağım. Onun haricinde vakit buldukça, slotu da boş buldukça Eslant Evil Wizard Farm yapmaya çalışacağım. Solo mu yapar mıyım? Yanıma bir kişi arkadaş alır mıyım bilmiyorum. Yani solo denediğim bir slot. Yavaş dönüyorum fakat dönüyorum slotu. Yavaş dönmemin sebebi zaten belli. Atağımız maalesef eksik kalıyor. Şöyle kitapla 1640 AP. Level biraz kastığımız zaman 80 levelde daha biraz rahat döneriz. Onun haricinde 7 smite'ımız olsa, 8 chitin setimiz int basılı ya da trial setimiz olsa atak damage farkı daha fazla olacağı için daha rahat dönebileceğimizi düşünüyorum. Fakat şu an için bu şekil yavaş yavaş ben orayı farmlarım. Onun haricinde herhangi bir şey yapmayı düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Yine varıyorum premiumsuz bir şekilde oturacak. Premium alırsam ona şayet ona da hemen 8 FP set düzerim büyük ihtimalle farm çarı yapmak için Impact'te satılmazsa o zamana kadar tabi. Ona biraz GB yatırımı yapıp bu şekil idare ederim diye düşünüyorum. Bakalım şimdilik böyle bir giriş yaptım. Uzun uzun açıklamalı bir giriş oldu. Daha sonrasında zaten videoda biliyorsunuz artık 9 bölüm yükledik. Bu 10. bölüm izliyor olacaksınız. Zaten sürekli FT, bdw, Kaos etkinliklerle geçiniyoruz. Onları kaçırmamaya dikkat edeceğiz yine. Onlar benim için ekstra güzel oluyor. Yani seviyorum da yani etkinlikleri. Özellikle bdw, Kaos. Kaos zaten bu sıralar ne bileyim çok benim için ilk planda olmaya başladı. Kaçırmamaya çalışıyorum. Günde en az bir tane Kaos'a girmeye çalışıyorum. Yani son girdiğimden zaten 53-54 kilo almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Onun önceki gününde 43-44 kilo alıp Goodman'ı açmıştık aşivimizi. Son iki girdiğim BDW'den totalde 100 kilo aldım yani BDW'den diyorum pardon Kaos'tan totalde 100 kilo aldım. Yani bunlar benim için ekstra sevinç oluyor yani. Ben bugüne kadar Kaos girmemiş bir insandım. Bu seriye nispet nasip oldu, nispet diyorum. Bu seriye nasip oldu. Bakalım onun haricinde ne yapmışız, ne etmişiz.
Büyük ihtimalle rez misin diye soracak. Neyse arkadaşlar, ilerleyen kısımlarda yine bdw, FT, Kaos, etkinlik, pazar o videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaydı kapattım. Şu <laughs> ismi sadece rakam olan 314 592 6 numaralı arkadaşımız yazmıştı zaten. Onun PM'ine bakmıştım. O da bizi tanımış. Yani şöyle sordu. Warrior yok muydu senin dedi. Vardı dedim. YouTube değil mi dedi. Evet. Bununla sıfırdan serisi çekiyorum sadece dedim. Sonra nereden hatırlıyorum falan yazdı. Yan PC'de oturuyor diye söyledim. Hay YouTube o zaman yazdı. Ben de teşekkür ettim. Bu da güzel bir PM oldu. Bu PM bana ilk defa değil, pardon, ikinci ya da üçüncü PM'dir bu şekil. İzleyiciden gelen. Yani denk gelen diyeyim. İzleyici olmasa da genel bir izleyicim olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Çünkü sadece gözü önüne denk gelmişimdir sadece diye düşünüyorum. Yani mutlu oldum şu an bunu yazınca bana. Ona da teşekkür ederim buradan. Denk de gelsek, izlediyse de çok teşekkür ettim yani mutlu oldum. Neyse devam edelim bakalım. Ben şimdi biraz takılayım. Tekrar girerim videoya. Evet dostlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Draki haklarımız yenilendi. Fakat görevler oyuna gir çık yapmadığımız için yenilenmedi. O yüzden görevleri almadan devam edeceğim. Dün akşam en son Esland'daydık. Ondan sonra akşam 10 FT'sine denedik fakat giremedik. Bizi çekmedi. Ondan sonra zaten işe gittik. Hiçbir şey yapamadık. Gececilik böyle oluyor. Gece vardiyasındayken pek bir şey yapamıyoruz. En azından gece etkinliklerini kaçırmış oluyorum. Sıkıntı yok. Şimdi geldik. Drakilerimizi yapacağız günlük. Bir adet ya da iki adet VB alırsak ya da herhangi bir VB, bir adet diyeyim en azından alabilirsek gideceğim onu artı basacağım abi. Yani tek tek böyle yeter. Atmıyor zaten. Attığını da umursamadan gideceğim. Yakmaya çalışacağım. Artı 6 yapsam bile benim için kar. Artı 7'ye denerim ama. Çünkü para lazım. Artı 7'si para yapıyor. Artı 6'sı da güzel para yapıyor ama bırakmam yani. Basarım artı 7'ye. Geçerse geçer, geçmezse yansın. Atmamış gibi düşünürüz. Olur biter. Şimdilik devam edeyim ben. Herhangi bir drop alırsam sizlere zaten 3 tane draki hakkımın sonunda mutlaka gösteririm. Bir şey geçeriz yani özet. Şunu attı bunu attı diye ama drop alırsam. Alamazsam hiçbir şey yapmam. O yüzden ben devam ediyorum. Siz azıcık bekleteceğim sizi. O yüzden ben kaçtım. Dostlar, ilk hakkımızda videoyu kapattık. Bak tıp VB'yi aldık. Daha yeni birinci kattayız.
Yani birinci kat dediğim üçüncü odadayız. Birinci kat olmuyor. İlk hakkımız demek <laughs> istedim ben orada. İlk hakkımızdan ilk VB'mizi aldık. Bakalım herhangi bir başka drop'umuz olacak mı? Şimdi devam edeceğiz. Olursa tekrardan gösteririz. İnşallah olur yani, sıkıntı yok benim için. Ama dediğim gibi artı basmaya gidecek yani bu. Hiç kaçarı yok onun. Her türlü anvilde yakacağım onu. Hiç acımayacağım. Zaten artı 4'e yanıyor. <laughs> Öyle de bir sorun var. Neyse VB'mizi aldık. Şuradan gösterelim tekrar. Weapon Breaker. Şurada tam. Windows etkinleştir yazısını da kapatmadık. Onun üstünde duruyor. Sıkıntı yok. Ha bu arada şöyle de bir şey var. Artı 3 dolu artı 5 yaptık. Söyledim mi bilmiyorum videonun girişinde ama bölümün giriş videosunda. Onu da tekrar bir söylemiş olayım. VB yanar sonra artı 6'ya sallamak için bus lazım. Busum yok, sallayamam. Sıkıntı etmiyoruz. Elbet bir gün busumuz olacak. Onu hiç acımayacağım yine. Yansın abi, elimizle kastığımız itemler için üzülmenin anlamı yok. Para verip almadık onları. Yani para verip dediğim GB yükleyip almadık yani. Kendimiz kastıklarımızla aldık. O yüzden sıkıntı yapmayacağım. Zaten şimdi DC Premium aldığım zaman farklı planlarım var. Her an her şey değişebilir. Yani onu da kendim daha kararını veremedim <laughs> öyle diyeyim. Neyse ben devam edeyim. Çok uzatmanın anlamı yok. Bol konuşmalı bir video olmasın. Etkinliklere değer kalsın. Bakalım bir VB daha alırsak tekrar kayda girerim. <laughs> Evet dostlar. Son hakkımızda şöyle bir VB daha aldık. Hemen şurada. Kısraklar hatta bu sefer. Ben onu değil şeye şaşırıyorum. Yani hiç VB atmayan bir draki Premium bitmesine şöyle nerede lan o? 3 gün kaldı. Çifter çifter atmaya başlıyor. Yani baba bunu böyle yapacağına normal zaman içinde 3 günde bir bir tane atsan bile bize yeterdi. Neden böyle son güne sıkıştırıyorsun ki yani son 3 güne sıkıştırıyorsun ki anlamıyorum yani. Neyse bakalım son bir tane daha belki ıkına ıkına atarsa 3 tane VB ile buradan ayrılmak benim için var ya cümbüş cümbüş. Bak onları nasıl yakacağım orada Anvil'de biraz sonra izle. Bak çatır çatır yakacağım hepsini ama sağlık olsun diyeceğim ondan sonra yandı diyeceğim. Şans yokmuş gene diyeceğim. Olacak bitecek. Tabi onlara basacak kadar param da yok yani bu arada <laughs> boş ver onu. Belki A4'e geçer yeşil kutuyu buya atarım. Oradan çıkarırım onun parasını falan filan fıstık. Neyse şu katı da bitireyim. Büyük ihtimalle A4'te Maradon'da görüşürüz.
Bakalım ne yaparım ne ederim. Belki basmam 2 tane oldular diye satarım. Onu da bilmiyorum ya. Neyse kararını verelim. Ona göre gene gireriz videoya. Evet ben Anvil'e geldim. Tatam ikisini de yaktım abi. Birisi artı 4'e gitti. Birisi artı 6'ya gitti. Yapacak bir şeyim var mı? Yok. Ben yakacağım dedim ya, bu zamana kadar atmamış atmamış gelmiş bana premium'un son 3 günü kalmış. Her ne kadar bronz da olsa bekliyorsun yani. Sonuç olarak bir premium var bu çarın üzerinde. O yüzden yakacağım dedim. Daha zaten Drakilere başlarken kendim o hevesle geldim, girdim Drakilere. Yaktım. Gayet kafam rahat. Bankada da hiçbir şeyim yok. Tertemiz. Şu kırdırmalık şelleri koyalım oraya. Tamam. Bir tek dolümüz var. Bir de şurada Impact'le yeşil kutum var bir tane. Zaten BDW'yi kaybettik. Dün kaosa girmedik. FT çekmedi. Hiç moral bozmuyorum abi. Son 3 gün diye gayet geniş takılacağım. DC Premium'u aldığım zaman ama aynı hareketleri beklemeyin yani. Daha temkinli, daha dikkatli ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım devam edelim. Ya farm yaparız ya da artık Kaos ya da BDW'de görüşürüz. Bakalım ne yapacağımız belli değil. İşten geldik, yorgunuz. Yatıp dinlenebiliriz. Bakacağız bakalım, psikolojimize bağlı tamamıyla. Onun haricinde herhangi bir durum olursa tekrar videoya girerim zaten. Evet dostlar. A4'e geçtim şimdi BB'leri yaktıktan sonra. Yeşil kutuyu attım bu ya abi. Aldım bir tane buz. Dolü artı 6 yaptık. Artık dolümüz de artı 6. <laughs> Kendi itemlerimizi kendimiz basıyoruz, yemin ediyorum. Yatırım yapacağız dedik sözde, farm yapacağız. Öyle item alacağız, böyle item alacağız. Gene gözü karartıp <laughs> itemleri basıyoruz. Smite'ı kendimiz bastık. Dolü kendimiz bastık. Tamam, dandik bir kalkan olabilir ama sıfırdan bir serisi için bence güzel bir kalkan. Yani DS alana kadar biz artı 0 bile 150-140 M bandında gezerken, yani pazardan para verip de 70M 75M gibi bir meblağ verip artıya dol almaktansa artı 0 aldık. Şu ana kadar 6 tane buz 15M harcadık diyelim. Hadi besiyle beraber 15M'e artı 6 dolümüz kalkanımız var. Yani artı 6 smite'ı kendimiz zaten bastık artı 0 alıp. Bakalım daha neler yapacağız bu çara. 8 çitin sette kendimiz basacağız gibi duruyor ya da artı 1 trial alıp kendimiz basacağız gibi duruyor yani. Yavaş yavaş onları da yaparsak hiç şaşırmam. 2 tane VB çöp olsun, benim için sıkıntı yok. Ben şunu bastım. Şimdi pazar kuracağım. Şunu satmaya çalışacağım. Ayrı şey artı 7 rap 1 impact var elimde bir tane.
Smite'ın yine fiyatı yükselmiş. 215-220 civarına çıkmış. Lupus artı 3 işte bu bize lazım aslında. Int 16 veriyor abi. Çok güzel. MP rek de veriyor zaten. Durability'si de 17.000. Bizimki 14.000. Çok çabuk yanıyor. Smite'ın da 17.000. En azından ikisi yanar farmlarda Ceniye'ye bıraktığımız zaman. Neyse. Ben şimdi bir pazar oluşturacağım kendim. Ondan sonra bakarız ne yapacağız ne edeceğiz. Yine biraz pazarda dursun çarımız. Dolü de artı 7 yapacağım ama yani bunu <laughs> bizim takipçim var hem oyundan da arkadaşım Şerif. Ona söyledim akşam FT'ye beraber <laughs> girmeye çalıştık. O dolü dedim kendim 7 yapacağım dedim. Buradan izlediği zaman büyük ihtimalle görecek bunu artı 6'yı. Selam olsun. Zaten ben ona önceden söylerim artı 6 oldu diye dol. Buradan da ona selam olsun. Her videoya bir yorum yapıyor, izliyor. Oyun içinde de destek oluyor bana. Yani bakalım şimdilik böyle devam edelim. Ha bu MS'den bende de var. Sende de mi varmış? <laughs> Olmayanı dövüyorlar zaten. Neyse ben kaçtım arkadaşlar. Pazardan sonra görüşürüz. Evet dostlar. Şimdi pazarcı bir arkadaşımızla 7 impact için anlaştık. Sağ olsun kırmadı beni. Bu fiyatının üstünden alıyor benden 50 M karşılığında. Artı 7 impact'imi veriyorum. Şimdi kendime item arayacağım. Mr. Evo. Kendisine buradan çok teşekkür ederim. Kırmadı bizi. 45M demişti. 5M'de biz üstüne istedik. 50M'e verdik. Yani 5M için pazarlık yaptık. Çünkü item almamız gerekiyor. Paramız da başka yok maalesef. Şimdi bir bakacağım 50M'e kendime büyük ihtimalle bir tane priest Earring arayacağım. Artı 0. Yani 40-45M arası zaten. Bulabilirsem onu alacağım. Bulamazsam parayı bankaya koyacağız. Devam edeceğiz yolumuza. Hadi bakalım neler yapacağız. Dostlar, sol altta ne yaptığımızı görebilirsiniz. <laughs> Smite Hammer artı 7. Şöyle gösterebilirim. Artık normal Smite artı 7'miz var. Dolü 7'ye yaktık. <laughs> Bu arada haberiniz olsun. Kalkanım yok. Kalkanım yok ama benim artık artı 7 Smite Hammer'ım var. 2 GB'ye çıkardık çarın <laughs> değerini. Hayırlısı olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Artı 7 Smite iyidir abi. Kitaplı hatamız kaç oluyor? 1767. Direkt ileride artık AP 2K'nın üzerine çıkacak ama içeriden aldığımız için. Buff'ı. Hayırlısı olsun diyelim. Güzel oldu. <laughs> Sevindim yani. Yansın diye atmadım. Dol yandı diye sinirle attım onu. Ama gitti artı 7 oldu. Artık tamam abi. Sete giriyoruz. Smite'ımızı artı 7 kendimiz yaptık. Hayırlısı olsun. Çok sevindim. Yapacak bir şey yok. Kaderde varmış. Bu da oldu bitti. Hayırlısı olsun.
Evet dostlar. Hepinize merhaba. Uzun bir süredir yokum. Şöyle Bronze Premium 12 saati kaldı. Uzun bir süredir dediğim en son Bronze Premium 4 gün varken sanırım oyuna girdim. Ondan sonra çıktım. Hiçbir şey yapmadım. Oturttum çarı AFK bir şekilde 3 gündür 4 gündür oturuyor. Hiç oynamak istemedim. Niye? Kendimi DC Premium'a sakladım çünkü. Şimdi KC'mi yükledim. DC Premium'u aldım. Yanında kalan KC ile de otolutumu aldım. Beri çekmeyeceğim yine. Şimdi şunu bir kırdırayım. Nereden kırdırdığını da bulana kadar ben şimdi canım çıkar. Onunla alakası yok. Premium. Evet şurada. Switch X DC. Bize DC lazım baba. Aynen. Şimdi DC Premium'u kırdırıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu bölümü kısa tuttum. DC Premium'u kırdıracağım. 10. bölüm son bulacak. 10. bölümde ne yaptık derseniz hiçbir şey yapmadık. Üzerimizde 20 M paramız var. 7 Smite Hammer'a rap bastım. Artı 6 Morning Star'ım oldu. Arkadaş çıkartmış. Onu bana verdi. Benim artı 5'te burada VIPK'de duruyor. Şuraya attım onu. Bir adet busum var. Bir adet Mithril Staff'ım var. Dün sanırım Maradon'da takılırken öyle boş boş gittim oralarda bu gezdim yine. Bir tane çıktı yandan geçerken kesince. Şimdi bu ekstra dursun. Bus'ta Dom Soldier görevini yapmıştım. Tek başıma orada yine can sıkıntısına takılırken oradan çıktı. Onun haricinde hiçbir şey yok. Levelimizi 77 yaptık. Skill statlarımız böyle. Kitaplı atağımız 1783 olmuş. Güzel. Bu bölüm burada bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi DC Premium'u kırdırayım. Ondan sonra DC'mizi yiyelim. Artık DC Premium ile 11. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.